Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar.
Ne oldu?
Saygın adamları korku basacak.
Hastaneden geliyor.
Ölüler dirilerden çalacak.
Allah. Sezgin'le geldik.
Ne oldu lan?
Gel bir oturalım şuraya. Gel.
Sen var ya.
Evet, çok iyi. Olsun. Şimdi biz hastaneden geldik. Ve çok iyi bir haberim var. Işığı beceren öldü.
Ne? Vallahi mı lan?
Biz seninle hastanede geldik. Mal.
Oğlum ben orada yoktum. Sen içeri girdin. Ben
Evet, unuttum söylemeye. Öldüler lan.
Vallahi hele şükür öldüler.
Hele şükür.
Hele şükür lan.
Hele şükür. Ve bu arada kendine yeni silah al.
O silahı milah bırakın da ben bir sakız yiyeyim.
Oğlum bana da verir misin ya?
Al hadi ya.
Bir tane
Siz bebek misiniz, sakız yiyorsunuz?
Oğlum
Ben şimdi...
Lan! Sen bana bebek mi dedin lan?
Hayır hayır. Dur.
Neyse, hadi ben arayayım.
Aras'ı arayacağım bu arada.
Ara ara.
Gelsinler buraya. Güney'i de bir çağırayım. Sen onu motorla gidip al.
Oğlum da ne sert sakızmış bu ya.
Lan neresi sert ya?
Oğlum şuna
Sessiz ol.
Ben her gün bunlardan yiyorum.
Sessiz ol ya. Alo. Aras. Bir Güney'e söyler misin? Sezgin alacak onu motorla. Sen de buraya yayan gel. Çok iyi haberimiz var. Ve bu arada paralarımızın hepsini dağıtacağım. 25 binden hepsine beşer bin dağıtacağım. Tamam, hadi bekliyorum.
Buradayım lan, buradayım, hadi siz ya. Çok yavaşsın.
Hoş geldiniz lan.
Buldum. Aa, dur.
Ya Sezgin, gel hadi.
Vallahi mi? Evet. Taraklı.
Sen de mi aldın?
Evet.
Ben Aras'ı da çağırmıştım. Nerede kaldı Aras ya? Aras'ı da çağırmıştım.
Geliyor.
Heh, geliyor.
Ya ne yapıyorsun lan abi? Gel gel lan. Ne haber lan?
Şimdi bunu sadece Gürcan, Sezgin ve ben Evet.
Ben açıklayabilir miyim?
Ben açıklayacağım. Aras ve Güney duymadı. Çok iyi haberim var. Işıl ve Ceren öldü.
Evet.
Evet. Ne?
Biraz önce hastaneye götürmüştüm.
Hastaneden geldi biz bugün.
Ya biz onları nasıl öldürdüysek artık ya. Yani nasıl vurduysak.
Hastanede öldü. Hastanede mi?
Hastanede kalp krizi geçirmişlerdi.
Acı çektirdik onlara.
<laughs> Hadi gizli yerimize gidelim. Şimdi ben unuttum size söylemeyi bir şey. Bu arada bizim soyduğumuz bankadan paraları size dağıtacağım. 25 binden hepsine beşer bin. Gelin şimdi.
Geliyorum.
Nerede çanta? Orada. Ben senin anneannenin.
Ne oldu lan?
Paralar çalınmış.
Ne?
Çakallar bir silah bırakmış sadece burada.
E benim
Yok. Şimdi Sezgin, Gürcan ve Güney, siz paraları aramaya çıkacaksınız.
Ben kim çaldıysa
Biz de Sanem'i öldürmeye çıkacağız. Çünkü hepsi öldü. Bir tek Sanem kaldı arkadaşlar. Bugün bunu bitireceğiz.
Bence şirkete gidip bakın.
Sonra bakarız. Hadi gel.
Şimdi ananın orospu çocuğu gibi. Lan kim çaldıysa bu paraları küfür ya. Biz hallederiz. Yani hallederiz ya. Lan ben burada Kuzey'le gepper sistem çalmıştım. Paralar burada olabilir. Burada mıydı o? Lan lan. Olabilir bence. Evet. Hazırlanalım. Bir kartı takalım.
Montumun cebimde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Taunus'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme yok. Sesi yok. Her şey boş yerin tasarı yok. Bak büyüdün, sokakta masanın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var.
Ya başardık. Işıl'la Ceren öldü. Onlar yaşıyor burada. İnanamıyorum ben bu işe ya.
Ben bir Sezgin'i arayayım, çağırsın Güney'le Gürcan'ı. O da gelsin. Heh, alo Sezgin. Güney'i ve Gürcan'ı çağır. Sen de gel. Çok iyi haberimiz var. Hadi tamam. Nerede kaldı bu Sezgin ya? Heh, işte geliyor. Oha! Gel lan gel. Şimdi çok iyi bir haber var. Heh, Gürcan da geliyor.
Lan, siz de buradaydınız ya.
Çok iyi haberim var. Ne oldu? Işıl'la Ceren ölmedi aslında ama...
İyi haber mi lan bu?
Hayır, bu değil. İyi haber değil. İyi haber, Sanem öldü.
Ne?
Vallahi mi? Evet.
Oh be, tüfekle mi yok?
Silahla, evet. Gerçekten öldü ama Aras Işıl ve Ceren'e vurdu. Öldü mü bilmiyorum.
Bence ölmedi.
Her zaman yaptığımız nedir? Görev başarılı.
Markanın hesaplısını kim istemez? Aradığını bulacak Türkiye'de herkes. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. Alışverişin A şıkkı değişmez. A101 harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A101 harca harca bitmez. A101 harca harca bitmez.
Geçmiyor ki Türkiye'de 5 saniyede bir otomobil gıcır gıcır olmasın. E oluyor tabii.
Asperox sarı güç.
Uzun yolculukta oluşan lekelere karşı etkili güç.
Merhaba, ben bunu geri vermek istiyorum. Küçük geldi de. Tabii.
BİM'den alınan her ürün tartışmasız geri alınır.
Teşekkür ederim.
Evladım, biri bana yardımcı olabilir mi acaba?
Her zaman ihtiyaca uygun sayıda personel çalışır. Ne azdır ne fazladır. Dekorasyon çok sade. Bazıları için sıkıcıdır. BİM'e özel üretilen özel ve gayet güzel ürünler vardır. O ürünler gereksiz maliyet olmasın diye böyle kolilerde sunulur. BİM'de ambalaja değil, ürüne para ödenir. Ve bütün bunlar 25 yıldır böyledir. Çünkü bizim işimiz iyi kaliteyi uygun fiyatla satmak. Bire bin katmak değil, bire BİM katmak.
Sulu sulu diyor, çıtır çıtır diyor.
Lezzetli ötesi lezzetli Big KFC burger şimdi tüm KFC'lerde. Hadi bakalım Tarık, bas butona. Hop. Hemen KFC Türkiye uygulamasını indir. Siparişini ver. İlk yiyenlerden biri ol.
Gürcan ve Güney seni müdürün yanına gönderdi. Görüşecek misiniz?
Görüşeceğiz biraz sonra.
Tamam. Bu arada Işıl ve Ceren bizim paralarımızı nasıl çaldı? Nasıl?
Evet ya, nasıl çaldılar?
Planlarımı kurayım. Vallahi kurbağa gibi keserim onları ya.
Gerçekten kesmemiz lazım. Senin gözlükler çıktı. Oğlum, bunun benimle ne zoru var ya?
Bu arada planları ne zaman yapacağız?
Yarına ya da öbür güne yaparız.
Dur dur.
Merhaba müdür.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, yarın bir görev var. Hazır mısınız?
Hazırız, hazırız.
Bir kumarhane soyacaksınız.
Soyuruz.
Gürcan nerede?
Gürcan.
Ah, işte geliyor. Gürcan.
Merhaba müdür.
Merhaba. Arabayı ayarladın mı?
Hayır, ayarlamaya çalışıyorum.
En kısa vakitte ayarlamaya bak.
Yaparız yaparız.
Plana sadık kalın.
Tamam.
Yarın görüşürüz.
Hadi görüşürüz müdür. Hadi müdür, hoşça kal müdür.